Rafa Silva. Rafa Silva konuşuyormuş.
Konuşmuş.
Rafa Silva gülüyormuş. Rafa Silva röportaj veriyormuş. Sen biliyor muydun?
İnşallah.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Bak ben öbürü gidi Bak bunun hocası giderken dedim ki inşallah Benfica'ya aynı şeyleri yapar.
Bak.
Yaptı. İnşallah bu da Benfica'ya aynı şeyleri yapar. O Benfica gün yüzü görmesin İnşallah. Bak ben sana söyleyeyim. Tekrar bak burada söyledim. O Benfica Fenerbahçe maçında bir şey var. Bak yoksa Allah canımı alsın. Bak o öbür o hocadan dolayı orada bir şey var. O Fenerbahçe'yi sattı orada. Ben sana söyleyeyim. Yarın bugün kitaplar yazar. Bu da Beşiktaş'ı sattı. İnşallah bu da gün, gün yüzü görmez.
Branco için ne diyorsun?
O zaten ya onu Fenerbahçe'ye getirip Jesus'un çantasını taşıyordu. Sportif direktör yapanlarda zaten problem var. Ben de değil ki ben niye? Branco kim, Fenerbahçe'ye sportif direktör olmak kim? Şimdi öbürlerine başlayacağım da neyse.
Çok ciddi bir tartışma var bu arada Benfica taraftarı arasında. Belki görmüşsündür.
Evet.
Tepki de var, kızgınlık var, öfke var.
Hatta Rui Costa dedi ki yanlış yapmadı Rafa Silva.
Evet. Evet.
Eğer yanlış yaptığını düşünseydik buraya gelmezdi. Ona çok Katar'dan büyük teklifler vardı. Gitmedi. Bilginiz olsun.
Yani oyuncunun gidiş şekline, parasız gidip parayla tekrardan geri dönmesine bir sürü şeye tepki var. Ya tartışılıyor şu anda.
Evet.
Bayağı e, Benfica taraftar forumlarında Rafa konusu tartışma konusu.
Tabii.
Ya çok çok fazla artık üzerine konuşmak lazım bilmiyorum ama ben Beşiktaş'ın her şeye rağmen iyi çıktığını düşünüyorum bu kaotik durumdan. Yani Rafa konusunda, çünkü Rafa oynamaya niyeti yoktu. Antalya'da var dedin değil mi sen? O antrenmanda yok, antrenmanda sen yoktun.
Ben maçta vardım.
Antrenmandaki hali falan korkunç durumdaydı. Yani topa topa oturuyor, üzerine bir tur atıyor topla, sonra topun üzerine oturuyor yorulmuş gibi, on metre koşuyor, yoruluyor, su içiyor falan. Ya diyor ki ben burada ne olursa olsun oynamayacağım diyor. Bunu daha önce de söyledim. Rafa haksızlık yaptı Beşiktaş'a. O büyük büyük bir para alıyordu. Ee, ve gittiği rakamı da duymuşsundur. Yani Beşiktaş'tan aldığın neredeyse üçte birine gitti bir de oraya. Garip bir şekilde.
iki milyon yani iki nokta iki mi?
Ee, çok az paraya gitti. Yani buraya göre çok daha az paraya gitti.
Öyle bir şey.
Daha önce de söyledim. Braga'dan ayrılışına baksınlar oyuncunun. Braga taraftarının Rafa ile ilgili söylediklerine baksınlar.
Evet.
Portekiz milli takımını Santos'a küsüp bırakmıştı biliyorsun durup dururken.
Evet. Bak bugün bugün e, senin gibi düşünmüş Alexandra Pereira.
Hı hı.
Abola da güzel yazmış. Benfica'yı birleştirmek için mi yoksa bölmek için mi geldi diye.
Çok sorunlu oyuncu. O öyle bir şey değil.
Tammy Abraham Aston Villa'da, Yasin Özcan geliyor. Tammy Abraham Aston Villa'ya gidiyor.
Hı hı.
Ee, ve bu Takasla birlikte yirmi bir milyon avroluk tablo. Çünkü Roma'yla satın alma opsiyonu vardı on üç milyon avro civarında.
Hı hı.
Nasıl olacak? O transferle ilgili bize bir bilgi verebilir misin? Fırat Günayer, Agbadou konusunda sen gün içinde de çok fazla sosyal medyadan paylaştın bilgileri. Beşiktaşların merak ettiği konuları şöyle bir toparlayalım.
Valla Abraham o da iyi hamle. O da iyi hamle. Abraham kötü oyuncu diye demiyorum bunu. Abraham'la ilgili benim çok eleştirdiğim sezon içerisinde. Çünkü ben Beşiktaş'a uygun bir oyuncu, Beşiktaş'ın oyununa uygun bir oyuncu olduğunu düşünmüyordum Abraham'ın. yirmi bir milyon euro. Yani Haziran'da iki artı on üç'ü almışsın. altı ay oynatmışsın ve çok da başarılı olmamış bence. Onun üzerine altı milyon euro kar edip e, bir de Yasin Özcan almak ben iyi bir alışveriş olduğunu düşünüyorum. Tabii Beşiktaş taraftarının kafasındaki soru şu, onu da biliyorum. Yerine adam kim gelecek? Yeri ne kadar dolacak? Yerine iyi adam alınacak mı? Bunlar ayrı bir, bunlar tabii ki sorulması gereken sorular ama ben totalde Rafa'nın da yedi milyon euro civarı paraya gitmesini, hatta Demir Ege'nin de konuşuruz, onun da gitmesini ve hatta Abraham'ın da bu paraya gitmesini doğru hamleler olarak görüyorum. Beşiktaş bir şekilde yabancı kontenjanını da boşaltıyor. Beşiktaş gelecek sezon yaklaşık dört yıldır yaşadığı yabancılar var. Oyuncu alamıyorum kaosundan da çıkacak büyük bir ihtimalle. Ha zayıfladı mı kadro? Tabii zayıfladı. Ya bu da bir gerçek yani Beşiktaş'ın kadrosu nitelik ve nicelik anlamında zayıflamış vaziyette. yedi tane, sekiz, sekiz tane oyuncu gitti Hünkar.
E bunların yerine kimi koyacak Beşiktaş?
sekiz tane. İşte bunları yerine kimi koyacak? En çok konuşulan konu o.
Tavares de olmamış galiba. Öyle mi?
Agbadou'da, Tavares'de iptal değil. Şunu anlat, şunu anlatmak isterim izleyicilerimize. Ee, masadan kalkmakla transferi iptal etmek aynı şeyler değil. O biraz bence bir anlam karmaşası oldu biraz. Masadan, Beşiktaş masadan kalktı ve transfer iptal oldu kısmı öyle bir şey değil. Transfer iptal oldu kısmı şu. Biz artık oyuncudan vazgeçtik. Teşekkür ediyoruz demek. Beşiktaş öyle bir şey demiyor ki. Tavares konusunda da, Agbadou konusunda. Beşiktaş bizim vereceğimiz son rakam bu. Buna tamamsanız tamamız, yoksa biz yokuz diyor. O kadar. Yani Beşiktaş son tekliflerini yaptı. Ee, Wolverhampton biraz Beşiktaş'ın <clears throat> sanki çaresiz olma halini kullanıyor gibi geliyor bana. Çünkü hafta başında on beş milyon euro dediler. Beşiktaş on beş milyon euroyu verdi. Peşinat kısmı konuşulurken birdenbire zam yaptılar. Sonra bir zam daha yaptılar. Şu an on yediye çıktı Beşiktaş. on sekiz istiyorlar. Ee, bu iş artık biraz can sıkıcı hale geldi. Oyuncu da bir şekilde.
Ya Yasin'i Fırat, Yasin'i aldıysa, oynatabilecekse, ya kuralları tam bilmiyorum.
Hı. Hı hı.
İkinci transfer
Yasin'in kiralanma ihtimali de konuşuluyor bu arada.
kiralayamaz. İkinci şey oluyor ya.
Yasin, Yasin sezon sonuna kadar bir kiralık gitme veya orada kalma veya kiralık gitme veya
Oynadı diye.
Yani Yasin gelecekse, Yasin gelecekse Tavares'e o kadar para gömmeye gerek yok ya.
Beşiktaş'ta oynamama ihtimali de var, onu söyleyeyim.
Sol bek. Ya gerek yok abi. Yasin orayı da ya Beşiktaş bir de yani şamp
Ama işte idare eder sol bek istemiyorlar ya artık.
ya ama onu sezon sonu alırsın. Devre arası tabii ki çok büyük paralar veriyorsun yani. Gerek yok on yediler falan filan. Yazıktır yani. Benim...
Agbadou için mi diyorsun on yedi?
Hayır, sol bek için.
Tavares o kadar paraya çıkmıyor.
Sol bek, sol bek dokuzlara, sol bek dokuzlara falan düştüler. Asıl burada soru şu. Agbadou on sekiz eder mi? Asıl soru o bence.
Orada Sergen Yalçın'ın basın toplantısında söylediği cümle çok dikkat çekici. Başkan da Serkan da yani şunu da alalım bunu da alalım diyor da biz işe yarayacak oyuncu istiyoruz. Yoksa dört beş oyuncuyu yarın hemen getirelim imzalayalım.
Hı.
Biz bunu istemiyoruz gibi bir cümlesi var Sergen Yalçın'ın. Biz yanlış transfer hamlelerini artık yapmamalıyız diyor ama anladığım kadarıyla başkan da paniklemiş.
Ya baş...
Sergen Yalçın'ın ifadesinden onu da alalım bunu da alalım dediğine göre Serdar Başkan
Hayır, bence orada yok, pani, bence orada söylediği şey şu. Yani çok fazla aslında alınabilecek oyuncu var ama biz sadece kendi isteğimiz, hoca en baştan beri şunu söylüyor.
oyuncu var,
Ee, ben bunu ben bu bardağı istiyorum. Burada şu da var mesela, bu da var, o da var. Ben hayır, ben onları istemiyorum diyor. Ben bu bardağı istiyorum. Bu bardak alınacaksa ben tamam, alınmayacaksa boşuna para harcamayalım diyor. Yani Jörgensen örneğinde olduğu gibi. Jorgensen'i biz alabiliyorsak alalım. Alamıyorsak benim beğendiğim şu anda devre arasında çıkarabilecek ikinci kaleci yok diyor. O yüzden de ben ben transfer olsun diye transfer yapılmasını istiyorum diyor.
Ersin'de devam ederim diyor.
Ama istediği dört beş tane net oyuncu var hocanın. Agbadou konusunda hoca istekli. Tavares konusunda hoca istekli. Luis Enrique konusunda Inter'deki hoca istekli. McKennie konusunda Juventus'taki hoca istekli. Ee, bu tarz dört beş tane hocanın istediği oyuncular var. Bu Aslani var şeyde, e, şu anda Torino'da. Mesela hazır oyuncu. Mesela Sergen Hoca daha iyisi olur mu?
Oynuyor.
Yani benim istediğim gibi olur mu? Daha hücumcusu olur mu? Daha atletiği olur mu? O yüzden de tabii bir de işin parasal kısmı var. Yani Beşiktaş Orkun'da olduğu gibi peşinatlarla bir şekilde ödemeye çalışıyor bu paraları aynı zamanda. O yüzden de geç kalındı mı? E tabii geç kalındı. Yani Beşiktaş taraftarı geç kalındığı için, çünkü ilk lig maça çıkmadığı zaman geç kalındı sayılıyor. E, doğal olarak taraftar da istiyor. Neden bunun hazırlığı yapıldı, yapılmadı vesaire diye. Haklı taraftar bu arada.